Baksanıza ne kadar var, görüyor musun? Ne kadar var? Yaptı ve dışarıdaki bahçede gördüğünüz gibi e, ne oldu? Hasadı daha erken yapılacaktı. Değil mi? Çünkü havalar soğuduğu için artık meyve veremeyecek. Git şu köşeye bak, orada domatesleri toplarken şey yap. Git oraya. Birkaç tane. Köy biber alayım, biber alayım birkaç tane.
Biber. Hocam alın. Hocam bende salatalık var ister.
Bir sonraki dersiniz ne? Seramızın hikayesi aslında iki yıl önce yedinci sınıflarda tohumun çimlenmesi konusunu anlatırken gelişti. Çocuklar da bu konuyu anlatırken çoğunun köy, köyde yaşadıklarına, yaşamış olmalarına rağmen tohumdan üretmeyip hazır fide aldıklarını duydum. Duyunca okula bir sera kurup tohumdan e, üretmeyi, bitki üretmeyi amaçladık.
Benim yarısı şey.
Atalık tohumları, eski, el değmemiş ve herhangi bir karışım olmamış atalık tohumları bulmayı amaçladık ve bulduk da. Özellikle yakın bir köyümüzde Aslandede domatesi var ve kokusu ve aroması gerçekten çok güzel olan ve kırk yıldır aynı tohumdan üretilip devam eden bir domates.